Benim yabancı değil. Ben başka bir evden geçtiydim bu terasa ama. Saat de geç oldu, yatın. Yatın bakayım. Hadi bakayım. La ilahe illallah ya.
Yok artık. İnanmıyorum Orçun, bu ne?
Ne demek kaybettin?
Ya nereye koydumsa artık yani bir yerde mi düşürdüm? Terastan aşağıya mı uçtu, saksağım mı kaptı, ne olduysa yani. Çok moralim bozuk ya.
Dün akşamüstü bilfiil şu sehpanın üzerindeydi.
Öyleydi değil mi?
Allah günahını almayayım diyorum ama dün Deniz girmişti bizim eve, şuracıkta yakaladım.
Ne?
Abla bak saçmalama. Bunu geçen sefer de Nur Hayat'ın kayıp yüzüyle ilgili yaptınız. Elektrik süpürgesinden çıktı. Küçüldünüz, şu kadarcık kaldınız.
Ben bir şey demiyorum da yani buradan göz göre göre gitti saat. Nereye gitti?
Ya abla ben o saati sonra aldım koluma taktım ya. Neyse artık ne yapalım yani hani kısmet değilmiş.
Koruma şunu Rıza, koruma 35'lik loytayı. O neler görmüştür o feleğin çemberini. Hula hoop yapıp kalçasında çevirmiştir o.
Yok yok ben sokakta düşürdüm saati biliyorum ya.
Aç bunlar aç, aç insan her şey yapar. O saat bunun bir yıllık kazancı. Kaç dakika diyecek o bu saat için. Yap bir kaba hesap.
Nur Hayat.
Ben gidip soracağım şunu.
Abla ya.
Canım suçlama yapmaksızın soracağım sadece, Allah Allah. Hani saati bir yerde gördünüz mü diyerekten. Komşunuz değil mi ayol? Belki terasta gördü, kaldırdı bir yere değil mi? Mümkünatı yok mu?
Kendi mücevher çekmecesini kaldırmış olabilir yanlışlıkla.
Ama ha.
Pelin ev arkadaşlarım Deniz ile Açılay.
Merhaba.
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 Ben küveti doldurup biraz keyif yapacağım.
Tabii rahatına bak tatlım.
Mersi.
Acele etme, anahtar filan verelim, üfleyip köpük çıkarırsın. Evde 6 tane banyo olduğu için. Orçuncum, bu heyecan verici tecrübeni, sevişmişliğini kutluyoruz. Ama eğer farkındaysan şu anda evde metrekareye 2 kişi düşüyor. Mülteci kampı gibiyiz. Bora dün gece bizim odada yerde yattı.
Ben de üzerine bastım. Bir de Orçun, Pelin'in kolundaki Rıza'nın saati değil mi?
Dayım istemiyordu ki nasıl yok etsem diye yer arıyordu. Ben de ortada görünce hediye ettim.
Hayır, biraz pahalı bir hediye o.
Deniz! Aa, Orçun. Ben seni odanda uyuyor pozisyonda sanıyorum çocuğum.
Ha, yok, başka pozisyonlardaydım anne. Sabah erken uyandım. Deniz ablalara da kahvaltı sözüm vardı. O yüzden akşam da Emir abilerle bilgisayar oynayacağım uzun uzun. Uzun uzun oynarım, şimdiden söyleyeyim.
Denizciğim bir konu tahakkuk etti. Rıza'nın saati kayıp. Acaba hiç etrafta gördünüz mü?
Ben? Yok.
Ha, çünkü dün salonda bizim sehpanın üstündeydi. Siz de eş zamanlı olarak bizim salondaydınız. Hani belki dikkatinizi çekmiştir. Evet.
Hayır, görmedim öyle bir şey.
Hani terasta filan buralarda düştüyse, olur da öyle bir şey gözünüze iliştiyse hani bir iletişim kopukluğu olmasın diyerekten.
Yok canım, olur mu öyle işte, zaten pırlantalı saat görsem haber vermez miyim?
Pırlantalı olduğunu nereden biliyorsunuz? Gözüne far sıkılmış tavşan gibi kaldınız. Ne oldu?
Ne ima etmek istediğiniz ben anlamadım şu an. Yani ne, dişlek olduğumu mu ima etmeye çalışıyorsunuz? Ne? Konu ne? Beni hırsız zannediyorlar oğlum.
O kadar kötü bir şey mi bu?
Efendim?
Katil zannetmelerinden iyidir. Çok sempatik hırsızlar da var popüler kültürde. Arsène Lupin, Robin Hood.
Orçun seni öldürürüm, katil olurum. Çok sempatik katiller de var popüler kültürde.
Mesela?
Kovboylar. Saati Calamity Jane'den geri al yoksa bütün marifetlerini reise söylerim.
Kabilenin reisine.
Hayır. Karadenizli reise.
Oy.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.